10th classes, Unit 5, Travel, seyahat. The Present Perfect Tense. Bu dersimizde The Present Perfect Tense zamanını öğreneceğiz arkadaşlar. Present Perfect Tense Türkçe'de şu şekilde. Geçmişte yaptığımız şu an görülebilen sonucu olan olayları anlatmak için kullanırız. Okay? Yapısı şöyledir arkadaşlar. Have, has, fiilin üçüncü hali. I, you, we, they şahıslarında have, she, he, it şahıslarında has yardımcı fiili kullanırız. Fiili her zaman, her durumda üçüncü halde kullanırız arkadaşlar. For example, where have you been before? Daha önce neredeydin? I have been to Japan. Have you gone to work? İşe gittin mi? No, I haven't. Or yes, I have. How long have you been in Istanbul? Ne zamandan beri İstanbul'dasın? I have been to Istanbul for 40 years, 40 yıldır. Since 1968, 1968'den beri. Have you ever seen dolphins? Hiç yunus balığı gördün mü? Yes, I have. No, I haven't. Have, has, verb 3. It is present perfect tense. Okay? Bununla ilgili kullandığımız bazı yapılar vardır. Onlardan bazılarını öğrenmeye çalışalım arkadaşlar. For, dir, dir anlamına gelir. Zamanın uzunluğunu verir size. For 2 days, 2 gündür. Since, den beri anlamına gelir. Tarihlerin önünde kullanırsınız. Zamanın başlangıcını verir. Since 1881. Just, şimdi anlamına gelir. Cümle içinde kullanırsınız. I have just washed my hands. Yet, soru cümlelerinde kullanırsınız. Cümle sonunda kullanırsınız. Have you posted it yet? Already, önceden anlamına gelir. Cümle içinde kullanırsınız. She has already gone there. Ever, hiç anlamına gelir. Soru cümlesinde kullanırsınız. Have you ever eaten sushi? Hiç sushi yedin mi? Never, asla anlamına gelir. Olumlu cümlede kullanıyorsunuz. Tabi bu olumsuz cümle yapamazsınız bunu. I have never smoked. Asla sigara içmem deriz. Okay? Yes, look at the page. There are four questions I am going to ask and listen me and answer please. Which countries have you visited so far? Son zamanlarda hangi ülkeleri ziyaret ettin? I have visited Japan, for example. Which one did you like it most? En çok hangisini sevdin? Spain.
Do you prefer traveling? Seyahat etmeyi tercih eder misin? Yes, I do. No, I don't. Which one do you prefer? Hangisini tercih edersin? Independence, vacation, group tour. Yani kendi başına mı seyahat etmeyi yoksa grupla seyahat etmeyi seversin? Tura gitmeyi seversin. Okay. I prefer group tour. Which one do you prefer? Yes. Son olarak da arkadaşlar bu tablomuzda da giving advice, should, shouldn't. Daha önce bu kalıplarla ilgili alıştırmalar yapmıştık. Bunlara devam edelim. Giving advice öneride bulunmak anlamına gelir demiştik. Should, shouldn't kalıplarını tavsiye, öneride bulunurken kullanıyoruz. Fiil hep birinci halinde olacak bunları kullandığımızda. Look. You should park your bicycle here. Bisikletini buraya park edebilirsin. We should park your car for 2 hours. You shouldn't pick up the flowers. We shouldn't park here. You shouldn't eat here. You should get information here. Buraya danışabilirsin. Should, shouldn't. Goodbye.